Merhaba arkadaşlar, ben Gaziantep'ten Küşlemeci Mehmet Usta'dan Yunus. Her hafta pazartesi günü saat 4'te yeni bir videomuz oluyor. İzlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Lütfen kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videomuzu da sosyal medyada paylaşmayı lütfen unutmayın. Bugün ne yapacağız? Bugün çok sağlıklı, benim çok sevdiğim arpa şehriye çorbası yapacağız. Malzemelerimizde ne var? 4 tane ben domates rendeledim. 1 su bardağı arpa şehriyem var. Tuz, karabiber, nane, unum, zeytinyağım, salçam. Salçamı ben karışık kullanıyorum. Antep salçası salçam benim. Karışık, biberden acı karışık kullanıyorum. Unum var. İşte buna ben tereyağı da kullanabilirdim. Veya tereyağıyla karışık zeytinyağı da kullanabilirdim. Ama benim tercihim sadece zeytinyağından yana. İsterseniz şimdi ocağımızı yakıp başlayalım. Şimdi ilk önce zeytinyağımı aldım. Yarım çay bardağı zeytinyağımı ilave ettim. Söylediğim gibi tereyağıyla da kullanabilirdim ama ben sadece zeytinyağı kullandım. 2 yemek kaşığı unum var. Unumla yağımı önce kavuracağım. Unumu bıraktım. Şu şekilde. Biraz unumun kokusu çıkana kadar biraz kavuracağım. Altı kısık ateşte. Şimdi içerisine rendelenmiş domatesimi bırakıyorum. Onunla birlikte üçünü, yağım, unum ve domatesim iyice karıştırıyorum. Birazcık örseleyeceğim bu şekilde. Bunu iyice karıştırmam lazım unlarımın topak olmaması için. Bir yemek kaşığı salçamı da ilave ediyorum içerisine. Acı tatlı karışık benim salçam. İyice karıştırıyorum.
Rengi çok güzel oldu. Salçamın benim kendi yapımımız salçamız, o yüzden rengi gerçekten çok güzel oldu. Birazcık bu şekilde kavurduktan sonra suyumu, tuzumu ve şehriyemi ilave edeceğim. Ilık suyumu çorbama ilave ediyorum. Suyumu 2 litre ılık suyumu ilave ediyorum. Bunu et suyu da kullanabilirsiniz. Et suyu da gerçekten çok yakışıyor, çok güzel oluyor. Şu şekilde iyice karıştırıyorum. Kaynayana kadar bu küçük küçük karıştırmam gerek, topak olmaması için. Şimdi içerisine şehriyemi ilave ediyorum. Arpa şehriyemi. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Kısık ateşte ocağım şu anda zaten. Kaynadıktan sonra bir 5-6 dakika daha bir pişirdikten sonra çorbamız hazır. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Yarım tatlı kaşığı da karabiber. Tuzu çünkü az ilave ettim çünkü benim salçamda da tuz var. Çok aşırı tuzlu olabilir. O yüzden siz tuzunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi ufak ufak karıştırıyorum. Ondan sonra kaynadıktan sonra lezzetli bir çorba birlikte yiyelim. Şimdi çorbam yavaş yavaş kaynıyor. Söylediğim gibi kaynamaya yakın küçük küçük karıştırırsanız daha iyi olur. Hem dibine tutmamış olur hem de daha güzel pişer. Şimdi şöyle biraz göstereyim.
Altına tutmamış. Çok güzel çorba. Çok az kaynamaya başladı. Şimdi bekleyeceğim. 5-6 dakika kadar piştikten sonra servisini yapacağım. Şimdi çok güzel çorbamız kaynadı. 5 dakikadır kaynıyor. İçerisine ben nanemle hafif pul biberimi ilave edeceğim. Pul biberimi ben yarım tatlı kaşığı koyacağım. Çünkü çocuklar için. Bir de salçamda da biraz acı vardı benim. Yarım tatlı kaşığı pul biber koydum. 2 tatlı kaşığı da nane ilave ettim. Şu şekilde bir karıştırdım. Gerçekten çok güzel kokular gelmeye başladı. Şimdi altını kapatıp servisimizi yapalım. Şimdi çorbamız hazır. Çocuklar geldi. Tadına bakacaklar. Şimdi şöyle göstereyim çorbamızı. Gerçekten çok güzel oldu. Doğal, vitaminli çorba yapmanızı mutlaka tavsiye ederim. Şöyle bırakayım. Çocuklar hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Sıcak. Önce üfleyin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Üfleyerek yiyin.
Çok güzel.
Tuzu falan iyi mi? Sıcak biraz. Ha? Beğendiniz mi? Afiyet olsun. İnşallah başka bir yemek videosunda görüşürüz. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yolunuz Gaziantep'e düşerse Gaziantep Kızılay Kan Merkezi karşısında bizim meşhur bir yerimiz var. Küşlemeci Mehmet Usta'ya mutlaka beklerim. Hoşça kalın.